Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin stadımızda Kasımpaşa'yı konuk edeceği karşılaşma öncesi taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini almak için Kadıköy'deyiz. Hadi hep birlikte başlayalım. Fenerbahçe'miz Kasımpaşa ile karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Yani tabii ki e, bir sıfır olsun bizim olsun her zamanki gibi. Çünkü önemli olan galibiyet ve puan malum biliyorsunuz. E, Enner Valencia'dan ve Arda Güler'den gol bekliyoruz.
O zaman peki onun dışında takımımızı nasıl buluyorsunuz? Sizce bu sezon nasıl sonuçlanır?
Ya, e, özellikle bu sezon ben gönlümde Fenerbahçeli olarak şampiyon olmayı çok arzuluyorum. İnşallah şampiyon olacağız.
Fenerbahçe'miz Kasımpaşa ile karşılaşacak. Bizim stadımızda oynanacak. Sence maçın sonucu ne olur?
Üç sıfır.
üç sıfır güzel bir galibiyet bekliyorsun. Peki en sevdiğin futbolcumuz kim?
Arda Güler.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Maçın skoru herhalde iki bir alırız diye tahmin ediyorum.
Kimlerden gol bekliyorsunuz? Bir favori futbolcunuz var mı?
Batshuayi direkt atar ikisinde diye tahmin ederim.
İki golü de Batshuayi'den bekliyorsunuz. Sence bu maçı Fenerbahçe kazanacak mı? Ne diyorsun?
Bence kazanır.
Kaç kaç biter sence?
E, iki bir. <laughs> Fenerbahçe'yi çok seviyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sence maçın skoru ne olur?
Ya iki sıfır biz alırız. Kasımpaşa'nın fazla güçlü olduğunu sanmıyorum ben. Kendi takımıma da güvendiğim için üç sıfır da olabilir. Henüz bir şey diyemeyeceğim.
Tam bir skor tahmininiz yok peki. Kimlerden gol bekliyorsunuz? Gol atmasını istediğin bir futbolcumuz var mı?
Batshuayi, Valencia, Arda Güler. Üçünden net bekliyorum zaten.
Peki en sevdiğin futbolcumuz kim?
Batshuayi.
Üzerinde de Fenerbahçe forması var zaten. Arkasında da Batshuayi yazıyor. Çok güzel. İnşallah senin için o zaman Batshuayi'den bir gol at.
İnşallah. Ee, Ümraniye maçında gelmişti zaten Batshuayi'den bir golümüz.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Fenerbahçe maçı bana göre üç bir alabilir.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Arda Güler'den
Genç yıldızımız Arda Güler favoriniz diyebilir miyiz?
kesinlikle.
Peki hakemlerin bizim maçlardaki tutumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hakemler tam bir facia. İnşallah düzelir yani.
Memnun değilsiniz.
Kesinlikle memnun değiliz.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
bir sıfır olsun bizim olsun.
bir sıfır net bir galibiyet bekliyorsunuz. Peki kimden gol bekliyorsunuz o bir golü?
Standart olarak Enner Valencia.
Valencia diyorsunuz. Ee, peki hakemlerin bizim maçlardaki tutumu hakkında ne- ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Genel olarak her zaman karşılaştığımız şeyler. Bir türlü üzerimizden ellerini çekmiyorlar. M H K, M H K olsun, spor yorumcuları olsun hepsinin etkisiyle bir bir başkanımız olmak üzere başkanımıza özellikle e, saldırma olarak futbolcularımıza, oynadığımız futbola hiçbir şekilde izin vermiyorlar. Yani bununla ilgili başkanımız kendini ne kadar parçalasa da olmuyor. Biz bir şeyleri başarmak istedikçe taraftar olarak, takım olarak ama ne yazık ki buna hiçbir şekilde izin vermiyorlar.
Kadıköy'de esnafımızla birlikteyiz. Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
iki sıfır skorla galibiyet geleceğiz Allah'ın izniyle.
Peki kimlerden gol bekliyorsunuz?
Her zamanki gibi Batshuayi ve Valencia. Ee, üçüncü gol o da bir sürpriz olabilir. Son gol olarak da e, bizim her zamanki yıldızımız Arda.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence iki bir olacak. Batshuayi gol atmasını düşünüyorum.
Batshuayi favoriniz mi?
Aynen öyle, evet.
En sevdiğiniz futbolcu o zaman Batshuayi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet. <laughs>
Başka peki gol beklediğiniz bir futbolcumuz var mı?
Valencia'dan bekliyorum. Bilmiyorum, inşallah.
Takımımızı nasıl buluyorsunuz genel olarak?
İyi buluyorum ama son zamanlarda yediğimiz kırmızı kartlardan dolayı bilmiyorum. Hakemlere karşı biraz tutumumuz oldu tabii ki de.
Hakemlerin bizim o zaman maçlardaki tutumunu beğenmiyorsunuz.
Maalesef beğenmiyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yla karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence yeneceğiz iki bir ya da iki farkla.
Peki nasıl buluyorsunuz takımımızı? Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Ee, Batshuayi'den bekliyorum.
Sizin tahmininizi alabilir miyim?
Valla ben de arkadaşın dediği gibi güzel şeyler bekliyorum. iki bir biter maç.
Hakemlerin bizim maçlardaki tutumunu nasıl buluyorsunuz?
Ee, yanlış buluyorum. Bize karşı bir hani kötülükleri varmış gibi. Yanlış kırmızı kartlar çıkıyor. Yanlış kararlar yani.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maç kaç kaç biter?
Bence üç bir biter.
üç birlik bir skor bekliyorsunuz. Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Ee, Attila Szalai, Batshuayi, Valencia.
Takımımıza karşı nasıl tutumları var sizce hakemlerin?
Bazı rakiplerimize daha inisiyatifli davranıyorlar. Bazı kararlarda yani onların daha çok lehine karar veriyorlar diyeyim. Bilmiyorum, bize bazı hatalı kararları olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Maçın sonucunu üç bir diye tahmin ediyorum. Golleri Valencia, Batshuayi, bir de King atacak diye düşünüyorum.
Peki son olarak hakemlerin bizim maçlardaki tutumunu nasıl buluyorsunuz?
Hakemlerin bizim maçlardaki tutumunu yani biraz kötü buluyorum. Çünkü bize karşı oynanan bir oyun var. Bu yıllardır böyle. Fenerbahçe'ye karşı oynanan bir oyun var.
Fenerbahçe'miz bu hafta Kasımpaşa'yı konuk edecek. Sizce maç kaç kaç biter?
Ee, büyük ihtimalle ben yine ilk maçın rövanşı gibi altı sıfırlık bir skorla bekliyorum. Ener'den yine asist artı üç gol. Ee, Arda'mız oynarsa tabii mutlu oluyoruz. Seviniyoruz gencecik oyuncumuz. Umarım o da ilk on birde başlayıp bir gol bir asistle bitirir diye umut.
Siz Valencia'dan hat-trick bekliyorsunuz.
Kesinlikle şu anda en formda e, futbolcumuz e, Batshuayi ile beraber aynı şekilde.
Hakemlerin bizim maçlarımızdaki tutumu hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani şu anda Türkiye Ligi'ne bakarsak aslında çoğu maçlarda böyle hakem hataları net bir şekilde bariz, herkes görüyor. Umarım hakemlerimiz de tabii değerli ama umarım çabucak toparlanırlar diye düşünüyoruz.
Söz Taraftar'da programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Kasımpaşa ile oynayacağı karşılaşma öncesi taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini sizler için aldık. Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.